Arkadaşlar bugün Roblox'tayız. En güçlü ne karakterle oynuyoruz?
Zapari yapay zeka.
Yapay zeka, yani İtalyan yapay zeka, TUNG TUNG SAHUR, her neyse videoyu beğenin, çok güzel bir oyun olacak. Hadi başlayalım. Kızım bak şimdi buraya geliyorsun. Tamam bak. Bak şimdi bak bak. Bunu bir güzel dövüyorsun. Elmayı insan niye döver onu da anlam. Bu geri... Aa! Yüsra şeye dönüşeceğiz. Benim elmamı yedim. Bak şimdi bak bak bak. Bak şimdi bunu dövüyor. O bir dakika. Sağda bir şey var. Ne görüyorsun o şekilde? Yüsra şekilde.
Ne? Taş.
Hayır hayır, şurada ne var? Şurada.
Karpuz. Tralala tralala.
Tralalero tralalala. Hadi bakayım gel. Aa, buna az vuruyoruz. Altın elmaymış. Bunda büyük ihtimal ben tralalero la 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 olacağım. Hadi.
Trallallero trallallà.
Oba! Arkadaş. <laughs> Oğlum ne kadar saçma bir karakter bu ya. Bir dakika. Ücretsiz ödül. Ver bakayım. Ücretsiz bir şeyler aldık. Dükkan, otosaldırı. Aa, hediye var.
Hediye yok.
Yüsra on iki saniye sonra bir daha hediye gelecek. Abi de aa, pets var oyunda. Gel bakayım yavrucuğum buraya. Ee, alayım mı? Ne geldi ne geldi ne geldi?
Tralala tralala oldu.
Küçük bir canlı geldi yanımıza. Tamam, evcil hayvanı taktık. Arkadaşlar arkamızda bir tane evcil hayvan. Bakayım şuna. Oo, demin bir bir vuruyordu. Şimdi dört dört vuruyor. Bakalım bundan sonra ne geliyor?
Ben de pet alacağım.
Bu da güzel. Çok iyi, çok güzel. Şu yanındakiler ne? Güzel indiriyor bununla. Daha güçlü şeyler var mı ya?
Ya ben takacağım.
Tak petini. O ne oğlum?
Peti nereden takıyor?
Ana, Hindistan cevizli şey geldi.
Peti nereden takıyor?
<laughs> Çok güzel.
Peti nereden takıyor?
Ay, boğa civciv. Civciv vur bakayım. Ana. O mu beni döver? Yok yok, kaç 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 kaç. Aman abicim ne olur fazla vurmaya gelmiyor ben. Bak ineceğim aşağıya. Otosaldırı yap bakayım.
Ben hepsini indiriyorum vallahi. Beşte beş, yirmide yirmi onları
Ha, buraya vuruyorsun otosaldırı, tamam. Şöyle. Aa aynen bu böyle rahatmış. Arkadaşlar bundan sonra bakalım. Oğlum bak ne yapıyorsun ya? Portakal herif. Kurumi geldi.
Ee?
Kurumi miydi ne? Kurumi miydi neydi o?
Kurumi. Hayır.
Bu çocuk tren yapmış. <laughs> Çok tatlı değil mi? bir, iki, üç, dört, beş tane almış.
Ee? Ya git.
Ya her şeyi aldılar ya. Hediye ver bana. Hediyeyi ver.
Bombardiro crocodilo.
Yüsra ben bombardino oldum.
Ben de bombardino oldum.
Al bakayım şunu canım. Çok güzel.
Bombardino.
Oy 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 bakayım. Tek lokma. Tek lokma. Bir dakika, şimdi bu civcive meydan okuyabilirim. Hadi bebeğim. Civciv bana üç vuruyor, ben ona vuruyorum. Arkadaşlar hepiniz niye geldiniz ya? Ekmeği mi yediniz?
Civcivi nasıl vuruyor?
Civcive bildim böyle vuruyorum yani kızım. Tokat diyorum hem de.
Ama neden elbette biliyorsun?
Şimdi kendime ben pet açacağım. Aa, hediye gelmiş. Ne gelmiş? Ver bakayım.
Ben de pet açacağım.
Tamam, kupaları aldık. Çocuk sen niye benim peşimde geziyorsun?
Ya gidersin abi.
altmış tane kupam varmış. Bu kupa kaçtı? kırk beş. Ver ya. Al bir tane.
yüzde on beş bir şey dedi. Arkama taktım onu. Aynen. Çok iyi. Saldır bakayım canım.
Neden her zaman sen benden güçlü oluyorsun?
Yüsra civcive öyle bir vuruyorum ki indiriyorum. Ama şuna bo boğa mı? Ben o boğaya vuramam ya. Neye vurayım? Şu turuncuya vurayım bakayım. Bu bana çok vurur.
Evet öldüm.
Aa bu vurmuyor Yüsra, gel bunlardan da.
Nasıl, nerede?
Bunlardan da bunlar vurmuyor, gel. Çok güzel. Aman abicim boğaya dokunayım deme. Do boğa bizi öpmesin sonra. Bak şunlar vurmuyor ama boğaya falan vurayım deme. Onlar bir güzel iyisi tokatlarlar.
Tamam.
Arkadaşlar bundan sonraki karakter ne olacak acaba?
Civciv ben.
Sen ona vuruyorsun. Ben de şu civcive birazcık daha vurayım.
Civcivi öldürdüm.
Başka yer... Ana bak.
Oo.
Fil var. Civciv indireyim.
O filmin ismi Lili Lila Lila.
Arkadaşlar dönüşüm geliyor. Bakalım şimdi. Hadi. Aa bir tane daha. Şu boğayı vurabilir miyim? Abicim yok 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 yok. Boğa beni indirir. Boğa beni indirir. Aman diyorum aman. Ben gideyim ne açayım? Yumurta açayım mı? Neyim var benim?
Senin kaç tane şeyin var?
Ee, kupam kaç tane?
Kaç tane petin var?
Bakayım. Alamıyoruz. Açacağım abicim. Aç bakayım. Üç tane oldu Yüsra şu anda.
Benim üç tane dört tane olacak.
Şu civcive giriyorum. Bu civcivi vuruyorum ve değişiyorum. Geliyor gelmekte olan. Evet.
Scimpanzini bananini.
Wow!
Wa wa wa.
Şempanzini bananini geldi. Hadi bakalım buna kaç vuruyor?
otuz beş çarpı aldım.
Üf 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 üf. Boğayla kapış bakayım. Boğa çok vuruyor. Ama ben de boğayı indiriyorum. Çok güzel. Şuna da vur bakayım. Arkadaşlar şempanzini bananini oldum şu anda. Vur yavrum.
Ha? Ben de şempanzini bana.
Ya kurmi kardeşim. Evet abim biz gerçeğiz. Gerçek misin yazmışsın oraya. Buradan devam edelim. Ama bizim vurduğumuza vurmasa çok daha güzel olur biliyor musun? O boğaya giriyorum ben Yüsra. Sen de gelir misin? Kurban geliyor kızım. Gel beraber danaya girelim.
Aa,
<laughs> İndir.
ben, ben ona kırk üç gidiyor ama bana on gidiyor.
Şuna da vur bakayım. Ha ölme ölme, Allah gitti.
Öldü.
Ölüyor.
Boğa öldü.
Ay.
Boğayı öldürdüm ben.
E ne olacak şimdi?
Ben boğayı öldürdüm.
Oh be, baştan başladık. Çok güzelmiş.
Boğayı öldürdüm.
Neredeyse Yüsra bundan sonra güçlü bir şey geliyor. Bak. Bu ne böyle iri yarı bir şeye benziyor.
Ne?
Şu baksana.
Biliyorum onu.
Ne o?
Lira lira lira.
Şaka yapıyorsun sen. Ciddi misin? Arkadaşlar Tung Tung Sahur'la başladık. Şempanzini bananini olduk. Şimdi evet şimdi geliyor. Değiş bakayım.
Baba ben boğayı öldürdüm. Ben boğayı öldürebilirim.
Boğayı öldürdüm. Arkada Yüsra da takmış peşine kuyruk gibi. <laughs> Et.
Brr brr patapim.
Pır pır patapin geldi. Hayda başını vur oğlum.
Ya ben öldürüyorum.
Allah. <laughs> Gel gel baba baba.
Öldürme. Ben öldüreyim.
Oy ne vuruyor be? Vallahi indiriyor. Hediyeni ver bakayım canım. Hediye hediye hediye. Operasyon diyor. Ver bakayım şu envanterden.
Ben boğa öldürüyorum, daha fazla veriyor.
En iyilerini taktık arkadaşlar. Şu burunla dövemeyeceğim kimse yok gördüğünüz gibi bakın. Burnumla boğayı indiriveriyor aşağıya. Bak burnumla indiriveriyor. Bak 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 bak. Oh küt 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 küt.
Ya ben de istiyorum.
Bir dakika Yüsra, sen de bunlara girelim mi kızım? Bir buçuk K can mı varmış? Biz bunu indiremeyiz. Neresi? Ana sekizinci seviyede oraya gidebiliyormuşuz. Biz şu an kaç seviyedeyiz?
Can topla. Bilmiyorum.
Yüsra biz şu an kaç?
Beşinci seviye. Ben dört.
Ne?
Öldürdüm.
Kaçsın sen? Dört müsün?
Vay, öldürdüm, bir tane daha öldüreceğim.
Sen kaçsın? Şu an biz kaçıncı seviyede olduğumuzu nereden göre?
Dördüncü seviye.
A beşinci beş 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 tamam.
Ya bak.
Arkadaşlar beşinci seviyede sekizde gidebiliyormuşuz.
Ben niye bır bır patapimi alamıyorum? Ben de bır bır patapimi alacağım.
Al kızım, indirmen lazım. Şimdi bır bır patapiti olacak Yüsra arkadaşlar bakın.
Ya öldüm ya.
Ne nasıl öldün? Bir şey olmaz zaten şeyden başlatıyor tekrardan. Sıfırdan başlatmıyor. Geliyor. Bam, geliyor. Bananini bananana geliyor. <laughs> Yüsra çok tatlı bak.
Ben bır bır patapimi alacağım.
Arkadaşlar bır bır oluyor şimdi. Tipe bakın Yusra'nın.
Aa!
<laughs> Tipe bak ya. Tek atış. Vur bebeğim vur. İndirdi çok güzel.
Ya ama ben de...
Gel beraber şuna da alalım ya. Aa. Bak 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 bak. Çok güzel. Bu ne? Bu bize vurmuyor. Yüsra gel bundan öldürelim.
Ya tamam bak, benim orada da var. Ben bundan öldürüyorum.
Bu çok güzelmiş ya. İndir indir indir. Çok güzel. Oo bayağı verdi ha. Başka var mı? Varmış şurada varmış. Tamam. Hediye geldi. Hemen bana bir hediye verir misin abiciğim?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Ben hediyelerim...
Dan din din dun dun. Dan din din dun dun. Vur bakayım. Oy oy oy. iki yüz seksen iki yüz seksen vuruyor. Çok tatlısın. Başka nereye gideyim şuraya?
Din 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 din.
Abi onlara vurayım deme bak bizi indirmesinler.
Din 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 din.
Vur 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 vur. Bakalım yüzde kaç gelecek. Arkadaşlar din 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 dun demek portakal adam demek. Tatlılığa bak bak. Güzel. Bunlardan kesin. Şuna vurayım. Ay iyi bir dakika. İndirebiliyorum. <clears throat> İndi. Vallahi indi Yüsra. Va bunlar daha güçlüymüş bu. Bır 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 mı?
Ben bilmiyorum.
Neydi? Abi bu çok sağlam vuruyor be. Baksana şuna. Tamam güzel. Arkadaşlar benim dört yüz elli kupam var. Çok güzel şeyler almaya gidiyorum şu anda. Kendimi geliştirmem gerekiyor. Çünkü ben bu haritada çıkmak istiyorum kardeşim. İşte kendini hızlı bir şekilde geliştir. Bu ne, iki yüz ellilik mi? Şaka yapıyorsun sen. Açayım mı? Açtım.
Bır bır patapim. Dın dın dın. Ma din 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 dun.
Güzel bir şey gel.
Ma din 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 dun.
Bu ne be? Ne verdi?
En iyilerini tak. Ya bu çok kötüymüş. Bir dakika bu üç. Ya ben gideyim şundan açayım en iyisi. Şundan aç bakayım.
Baba benim bir sürü kupam olduğu için ben bundan açıyorum.
Bu güzel geldi. Nadir mi geldi? Güzel. Bir tane daha açacağım. Aç bakayım koçum.
Oo.
Yüsra. Ben gidiyorum kızım. Tamam arkadaşlar.
Üç üçlü, üçlü üçlü nasıl birleştireceğiz?
Acayip. Birleştirme yok galiba kızım. <clears throat> Birleştirme yok galiba. Ya bu ne diyor? İki kat kazan. Ha, bak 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 bak. Bakalım şimdi kaç verecek arkadaşlar. Bayağı bir gel. Evet. Şimdi daha güzel oldu. Bakalım bundan sonraki karakterimiz ne olacak? Oğlum dur. Aa! Bu file saldırabiliyoruz mu? Allah! Anam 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 yıktı beni. Ne yapıyorsun? Yusuf ne yaptığını gördün mü filin? File saldırabiliyoruz ama birazcık daha güçlenmemiz lazım. Bak tek tek.
Boğaları ben öldürüyorum.
Bir vuruş tek. Vurdu her şeyi indiriyor. Arkadaşlar yüzde doksan birdeyim. Herhalde iki tane döversem falan bitiyor bu iş ya. Hadi bakayım yavrum. A ana ölüyorum. Oo, yüzde beş can kalmış. Yüsra.
Ne?
Lirili larila.
Ya ben de olacağım, beni bekle.
Allah! <laughs> Gel buraya gel. Şimdi senin terliğimin altında ezeyim mi?
Ya.
<laughs>
Ben de olacağım. Beni bekleyeceğim.
Oy oğlum.
Ya.
Şimdi nereye gidiyorum biliyor musun?
Sen öldürme, ben öldüreceğim.
Yüsra şimdi nereye gidiyor biliyor musun? Şimdi buna gireceğim.
Ama lütfen beni de bekle.
Dal oğlum. Dal oğlum. Vur oğlum. Vur. Vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Hadi. İniyor. İniyor, bir daha vurma. Ana indirdim. Vallahi indi.
Ben de olacağım.
Çat. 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 Oy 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 oy. Neler neler oluyor. Ver bakalım şu hediyeleri sen. Kaçıncı seviyedeyiz? Arkadaşlar yedinci seviyeye geldik.
Dol canım dol.
Vura vura gidiyorum yani. Öyle söyleyeyim. Arkamda kaç kişi var? Ha bir dakika, bir çocuk daha gelmiş ya. O vuruyormuş. Şimdi buradan kendime kupa açayım mı? Başka çıkış. Kupayı kullanabileceğimiz bir yer yok. Bir tane bundan açacağım. Merak ediyorum ne çıkacak. Aç bakayım canım. Nadir çıktı. Çok güzel. Bak ben buna çok sevindim işte. Haydi bakalım. File karşılık fil. Vuruşma başladı. O vuruyor ben vuruyorum. O vuruyor ben vuruyorum. Evet. Sağlam olan kazanacak. Hayır oğlum.
Lililere ben de oldum.
Hayır indirme. Sağlam vur.
Lililere ben de oldum.
Vurdu. Oy ucundan döndüm. Vallahi ucundan döndüm. Hemen gidiyorum şurada can toplamaya.
Ben Lil öldüreceğim.
Arkadaşlar bu sekizinci seviyeye gelmek birazcık zor. Yüsra olabilir. Senin olduğun yere dalmayayım kızım. Sen kendini geliştir. Pek bir küçük kaldın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi file terlik giydirmişler. Neydi bunun adı?
Liri lilere ya.
Lira liriler. <laughs> Çok saçma. Bir şey diyeceğim, o fille kapışa. Arkadaşlar Yusra'ya bakın. Fili bana bırakmıyor. Dövüyor devamlı fili orada. Ana ne oldu kız?
Ya ölüyorum ya.
Bir daha git hemen git. Bir daha git. Bir daha git. Liri liri lariya. Arkadaşlar ben gitmek üzereyim. Az kaldı. Şimdi ben yan tarafa doğru yolculuğa başlayacağım kızım, tamam mı? yüzde yetmiş altıdayız. yirmi beş K'nın on dokuz K'sı tamam. Ver bakayım canım.
Ay artmıyor bir şey.
Öleceğim.
Yüsra sen ölüp ölüp duruyorsun. Ben öbür haritaya geçmek zorunda kalacağım şimdi.
En güzellerini
Hadi bebeğim. Neye dönüşeceğim?
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
Pippi poppa. Bu ne? Allah aşkına bu ne? Oğlum bu ne? Sen dalga mı geçiyorsun? <laughs> Tekme atan güvercin oldum. Yüsra sana yardım edeyim kızım birazcık. Pippi poppa vuruyor. Pippi poppa vuruyor bakayım. Evet. Pippi poppa indirdi.
öldürdük.
Öldürdük. Arkadaşlar. Tung tung parkından kaç. Ben gidiyorum buradan, bakayım nereye gidiyorum.
Ay ya ben de.
Aha. Brainrot şehrine seyahat ediliyor diyor. Ana.
<laughs>
Ana. Nereye geldik ya biz? altmış K mı? Ayda bu ne? Benim üç K param var. Ben burada hiçbir şey alamıyorum ki. Vur bakayım şunları canım. elli K mı? Anam anam ölüyor. Biz burada nasıl gelişeceğiz? Çok güçlü bunlar.
Gel ilk önce burada geliş bence.
Ücretsiz mücevher hazır diyor. Ver bakayım canım. Ne hazırmış? Hani ana ücretsiz verdi. Şaka yapıyorsun sen. Bu ne oğlum?
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz o inek var ya. Bana vurma bak. Güvercin bir ayağım varsa. Kutu. Bir de şu kutuyu tokatlayalım bakalım. Kutunun canı iniyor mu? Kutunun canı arkadaşlar bir hafta bu kutuya vurursam... Ah! Ana bu ne?
Ne? <laughs>
Allah Allah! Nereye geldik ya?
Hipopotam.
Kardeş gelsene. Şuna bir vur bakayım ya. Ben de bir şeylere alayım yani. Ekmek parası. Vur bakayım. O çocuk bile zor yeniyor bunu. Ana bayağı iyi verdi. Ama biz burada gelişemeyiz ki. Bir dakika şuna bir vurayım bakayım. Bak nasıl vuracak şimdi bana bak. Aman abi aman gözünü seveyim.
Vuruş indirecek.
Canım çıktı ya. Şuna lastik dövüyoruz bak.
<laughs>
Ben bu lastiği bile dövüyorum. Demek ki diğer tarafta gelişeceğiz biz. Buraya geleceğiz. Rebirth mi? Ha bak bunu dövebiliyorum işte bak. Bu mükemmel bir şey. Bunu dövüp birazcık güçlenebilirim diye düşünüyorum burada. Neymiş bunun adı? Çöp. Çöp çantası dövüyoruz. <laughs> O kadar güçsüzüm ki. <laughs> Çok büyük rezillik çekiyoruz arkadaşlar. Bakayım bunu indirdikten sonra kaç para veriyor.
Benim de dönüşmeme az kaldı.
Bundan sonra neye dönüşeceğiz? Neye dönüşeceğimi bilmiyorum.
Aa!
yedi yedi veriyor. yüzde yedi veriyor. Evet, kraliçe geliyor ve geldi. <laughs> Kraliçe size ne olmuş şöyle? <laughs> Tek ayaklı güvercin kraliçesi geldi arkadaşlar.
Aa!
Yüsra da buraya geldi. Bakalım şimdi ne olacak?
Çok vuruyor ya.
Arkadaşlar dönüşüyorum. Dönüşüyorum.
Bombombini Gusini.
Bombor... Ne dedi?
Bonbonbini kuzini.
Bombardini Gusini. Bakalım. Allah'ım abi vur bakayım şunu yavrum. Bakayım bunu indirebilecek miyiz? Arkadaşlar bu bile zor ya. Ayda. Oğlum sen nasıl vuruyorsun? Düzgün vursana evladım.
Çok tatlı ya.
Çok tatlı da bakayım iki yüz elli K diyor.
Ya sen öldürme.
Aa. Arkadaşlar yanımda tek ayaklı bir güvercin var insan. <laughs>
onuncu seviye olacağım.
Ben de bir Bombardino. Neydim ben ya? Bombardino Godzillini. Her neyse. Arkadaşlar İtalyan Brainrot oyunumuzun sonuna geldik. Devam için ne yapalım?
Beğenelim, abone olalım, videoyu açalım. Ay. <laughs> Zilleri açalım.
<laughs> Videoya çık. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize yakın, görüşmek üzere.